Chiang Mai'ın son bölümünden herkese selamlar. Yepyeni bölümle karşınızdayız tabii ki. Otele ilk girişimizde resepsiyondaki arkadaşların bize verdiği information'da, bize verdiği bilgide çok yakında bir tapınak olduğunu zaten izlemişsinizdir. Ve buraya geldik. Son güne bıraktık. Çünkü bayağı bir planımız vardı biliyorsunuz. Karen köyüne gittik, şelaleye gittik, çoğu yere gittik. Evet, şu an o tapınağa gideceğiz. Ondan sonra da yolculuğumuz muhtemelen Bangkok olacak arkadaşlar. Sizlere o büyük eski tarihi tapınağı göstereceğim hazırsanız. Evet, Chiang Mai'ın en eski tapınaklarından bir tanesi, yaklaşık yedi yüz yirmi altı yıllık bir tapınak. Hep beraber içeriye girelim. Bakalım nasıl bir tarih yatıyor burada. Evet, girişte hemen bizi kral karşılıyor. Evet, yine çiçekler, yine tütsüler. Ha, merhabalar. <laughs> Evet arkadaşlar, tapınağa girerken iki tane Türk arkadaşla tanıştık. Selamlar.
Merhaba.
Merhaba.
Nasıl geçiyor? Kaç gündür buradasınız?
Ee, on gün oldu.
on gündür buradayız.
on gündür. Önce bir Phuket tarafındaydık. Ee, bugün ilk gün e, Chiang Mai'ye geldik.
Evet.
Ee, daha ilk geldiğimiz tapınakta da böyle karşılaşmış olduk.
O süper, bu tapınağa biz ilk otele girer, ilk otele giriş yaparken bize otelden resepsiyondaki arkadaşlar söyledi. yedi yüz yıllık tapınak var dedi. Hem beş dakika mesafede kaldığımız yere. Biz de son güne bıraktık burayı. Chiang Mai'yi terk etmeden bu tapınağı görmesek çok bir şey olur, üzülürdük. E, alıştınız mı Tayland'a? İlk defa mı Tayland?
Evet, ilk defa Tayland ama biz Phi Phi Adası'na aşık olduk. Bu tam e, Patong'dan şeyle botla bir saat gidiliyor. Oralar çok güzel yani.
Maya Bay özellikle.
Evet, Maya Bay hiç dokunulmuyor.
Çok güzel, çok güzel.
Oraya yüzme bile yasak. Çok güzel yerler yani.
Yani
Evet, Phuket ayrı bir güzel. Ben de işte yaklaşık bir buçuk yıldır, iki yıldır Phuket'te yaşıyorum ama bu kuzey tarafını çok merak ettiğim için buraya geldim. Ee, yağmur sezonundayız biliyorsunuz.
Biz
yakalandık.
<laughs> Değil mi?
yakalandık, bayağı yakalandık ama ayarladık şeyleri, turları ona göre ayarladık.
<laughs> Bir güzel yakalandık. Ama keyifliydi.
Yani gelmek isteyen varsa e, hava durumuna bakıp o günlük plan yaptıklarında güzel oluyor. Mesela biz yağmur olduğu gün safari yaptık. O yüzden yağmurdan çok etkilenmedik. Yani şelaleye gittik mesela. Ertesi gün yağmur yoktu, yüzmeye gittik.
Evet.
Onu takip ettiklerinde
Günübirlik ayarlayınca aslında daha iyi oluyor.
Günübirlik değil mi? Aynen oluyor. Ya muson yağmurları normalde altı ay sürüyor ama bazen mesela bugünle örnek vereyim. Çok güneşli. Dün de mesela güneşliydi gündüz. Sadece bir gece yağdı. Hava durumunu pek dikkate almasınlar. Çünkü hava durumu genelde burada pek tutmuyor.
Değişiyor.
Aynen.
Çok
tutmuyor, evet.
<laughs>
değişiyor, evet.
Biz korkarak gelmiştik ama o kadar korktuğumuz gibi olmadı. Zaten hep sıcak olduğu için şey yapmadı.
Kesinlikle.
Yani yağmur yağsa bile rahat ettik.
Değil mi? Ya bir de Türkiye'den gelenler şey yapıyor.
Sıcaktı çünkü.
Hani ön yargılı işte yağmur işte hani soğuk olabilir diye genelde erteliyorlar. Ama yağmurda da bence Tayland başka bir güzel.
Çok
Bir de daha
<laughs>
güzel.
ucuz oluyor. Otellerin fiyatları yarı yarıya düşmüş oluyor yağmur sezonunda.
Tabii yüksek sezona göre.
Yüksek sezona göre Patong çok uygun yani.
Ulaşım da aynı şekilde.
Gecelik yirmi otuz dolara çok rahat, çok iyi otellerde kalabiliyorduk.
Ve sezon olmadığı için de o kadar kalabalık değil. Daha rahat dolaşabiliyoruz.
Değil mi? Aynen o avantajları da var.
<laughs> Evet. Aynen.
<laughs> Çok teşekkür ederim. Güzel bilgiler verdiniz.
Ben tanıştığımıza çok memnun oldum.
Size iyi tatiller.
Teşekkür ederiz. Çok memnun olduk.
Herkese selamlar.
Evet arkadaşlar, gelmişler Chiang Mai'ye, listelerini almışlar. Güzel aslında. Chiang Mai'yi herkesin görmesi lazım. Tamam, Phuket, adalar, turlar ama Chiang Mai'de gerçekten bir kültür, bir tarih yatıyor arkadaşlar. Evet, yapıyı görüyorsunuz. Devasal incelikler var. Yine Budalar renkli renkli, ışıl ışıl burada gelenlere kendini gösteriyor. Çok eski yapı dedik. yedi yüz yirmi altı yıllık bir yapı. Tarih burada kokuyor arkadaşlar. Evet, burada da eski fotoğrafları var. Kim bilir kaç yıllık fotoğraf bunlar. Eski Budaları sırayla buraya fotoğraflarını koymuşlar, heykellerini koymuşlar. Evet, bahçesi de var. Birazdan sizlere bahçeyi de göstereceğim. Evet, bahçesine geldik. Yine burada da tütsüler yapılıyor, dualar yapılıyor. Taylandlı bir kadın burada tütsü yap-, yaparak Budasına saygısını ve dileğini gösteriyor. Büyük bir bahçe, bir tapınak daha var burada. Burayı şu an ziyarete kapatmışlar. Şu ortadaki yapı dikkatimi çekti. Fil heykelleri etrafını çevirmiş. Merdivenler, ejderha figürleri. Zaten baktığınız zaman tarihi buradan hissedebiliyorsunuz. Yapı çok eski bir yapı.
Evet, girişine bir bakalım. Merdivenle çıkmayın diyorlar. Üst kata yasak. Burada da yine mumlar, tütsüler var. Burada da The Secret Elephant Girl Stop. Evet, burada da tarihi yazıyor. Çok muazzam. Gerçekten fillerin yapısı, birbirine uyumu, muhteşem bir işçilik. Sizlere şöyle biraz daha geriden göstermek istiyorum. Buradaki bu yapıları, buradaki sütundaki işlemeler olsun, detaylar olsun. Gerçekten de muazzam. Burada da yine bir heykel var. Eski bir Buda heykeli. Evet, burada da bir yapı var. Burası da ziyarete kapalı. Evet, İnanılmaz detay var. İnanılmaz bir işçilik var. İnanılmaz bir emek var burada. Bu binalar da eski. Yine bir tapınak. İçeride yaşayanlar var. Muhtemelen buranın görevlileri olabilir. Evet. Burada da hemen bir tapınak daha var.
Evet, biraz daha farklı, biraz daha şahşahlı diyelim. İnanılmaz bir yapı. Şu Buda'nın üstündeki işlemeleri nasıl yapmışlar, nasıl etmişler? Bu işçiliğe akıl sır ermez. Evet. Duvardaki portreler de gözden kaçmıyor. Eski olayları burada fotoğrafla anlatmaya çalışmışlar. O zamanlarda yaşanan Buda'nın hikayesi, tarihi aslında bu duvarlardaki fotoğraflarda. Daha doğrusu fotoğraf demeyelim de çizimlerde. Evet, burada da pazar, pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi diye bölümlere ayırmışlar. Yardım için, bağış için Buda'ya. Evet, Chiang Mai tarih kokuyor arkadaşlar. Her yerde eski yapılar, eski tapınaklar dikkatimizi çekiyor. Evet, size buradaki çok eski bir tapınağı tanıtmaya çalıştım. Bizim de son günümüz burada Chiang Mai'da. Bangkok'a geçeceğiz trenle. Bakalım bizi nasıl maceralar bekliyor.
ที่รักที่รักที่รักที่รัก I forget telephone.
Ver.
Motorbike.
Ah! Sorry brother. Evet, Chiang Mai'dayız. Şu an tren istasyonuna gidiyoruz arkadaşlar. Konfor alanından çıkıyoruz. Trenle yolculuk yapacağız Bangkok'a kadar. Yaklaşık on üç saatlik bir yolculuk olacak.
Evet, Chiang Mai'ye veda edeceğiz birazdan. Uzun bir tren yolculuğu yapacağız arkadaşlar. Chiang Mai'dan Bangkok'a trenle gideceğiz. Biletleri aldık ama şöyle bir şey var. Yataklı vagon kalmamış. Hani öyle düşünüyorduk, yata yata gideriz, rahat rahat gideriz. Ama kalmamış. dört günlük, beş günlük öyle bir full var. Hiç yer yok. O yüzden biz de oturarak aldık mecbur. Konfor alanını bıraktık. İlk başta çıkarken yola motorla rahat rahat geldik. İstediğimiz yerde durduk, istediğimiz yerde yemek yedik. Chiang Mai'de motor kiraladık, istediğimiz yere gittik. Şu ana kadar hiç toplu taşıma binmemiştim Tayland'da. İlk defa olacak. Ne bir otobüse bindim, ne bir trene bindim. Genelde hep taksiyle e, yolculuk yaptım motor olmadığı dönemlerde. İlk defa böyle toplu taşıma kullanacağım. Bakalım nasıl olacak. Yolda maceralar bizi bekliyor. Nisa, Hakan abi, Hakan abi. Artık onu da demeyeceksin. Rahatlık bitti artık Nisa. Motorla gittik, uçakla gittik, motor kiraladık. Artık konfor alanımız bitti. Ama sağ olsun Nisa o konularda hiç sorun yapmıyor. Evet, saat üç, tren beş gibi kalkacak. O yüzden de biraz da biz vakit geçirmek için böyle bir kafeye geldik. Ablalar burada yemek yiyorlar. Burası böyle tren istasyonu karşısında bir kafe. Biz de biraz zaman geçirelim. Telefonları şarj edelim. Nisa sipariş veriyor bir şeyler. Evet arkadaşlar, buraya kadar izlediyseniz hepinize çok çok teşekkür ederiz. Bizi uzun bir yolculuk bekliyor. Diğer bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyoruz. Takibe devam edin.
Running through the crowd on a busy street. Need to find some air in the summer heat. So how about the music, like a whisper from the sea, and a little slow dancing with me. You say you wanna get back on your feet.